Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde şu ana kadar işlemiş olduğumuz med ile alakalı ve tenvin ve sakin nun ile alakalı tecvid kaidelerini Kur'an-ı Kerim'de uygulamalı olarak inşallah göstereceğiz. Dersimizde Fatiha suresiyle başlayıp Bakara suresinden birkaç ayetle devam edip inşallah daha sonrasında dersimizi sonlandıracağız. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tecvid kaidelerini bulurken şunları sadece arayacağız. Meddi tabi'i, meddi muttasıl, meddi munfasıl, meddi lazım, meddi arız, meddi lin ve tenvin ve sakin nun ile alakalı iklab, ihfa, izhar, idgam ma'al gunne ve idgamı bila gunne. Bu tecvid kaideleri üzerinde duracağız inşallah bu dersimizde. Şimdi bakıyoruz. Bismillah. Bakınız la uzatıyor. Lam harfinin üzerinde gizli bir elif var. Harf-i medden elif gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey gelmediği için meddi tabi'i olmuş la derken. Er-Rahma ma derken yine gizli bir elif var. Harf-i medden elif gelmiş. Sebebi medden hiçbir şey gelmemiş. Yani hemze ve sükun harf-i medden sonra bulunmadığı için burada da meddi tabi'i olmuş. Rahim derken son harfin harekesi durduğumuzda cezim oluyor. Demek ki burada arızi bir sukun meydana geliyor. Burada harf-i medden ya var. Harf-i medden sonra sebebi medden sukun gelmiş. Bu sukun arızi bir sukun olduğu için burada medde arız olmuş. Kaç vecih caizdi esrede? Son harfin harekesi esre olduğu için 4 vecih caizdi. Tul, tavassut, kasır ve kasır ile revm. Elhamdu lillahi. Bakınız yine la derken meddi tabi'i olmuş. Rabbil a derken meddi tabi'i, harfi medden elif gelmiş. Harfi medden sonra sebebi medden herhangi bir şey gelmemiş. Alemin. Bakınız durduk. Nunun harekesi cezme dönüştü. Demek ki arızi bir sukun meydana geldi. Burada harfi medden sonra sukunu arız geldiği için medde arız oldu. Son harfin harekesi üstün olduğu için 3 vecih caiz. Tul, tavassut ve kasır. Er-Rahmani. Bakınız harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden bir şey gelmemiş. Medde tabi olmuş ma derken. Er-Rahim derken yine durduk. Mimin harekesi cezime dönüştü. Arizi bir sukun meydana geldi. Harfi medden sonra sukun arız geldiği için medde arız oldu. Son harfin harekesi esri olduğu için 4 vecih caiz.
Bu ayet sonlarında eğer ki durmaz ise geçersek mesela aleminerrahmanirrahimi maliki diye geçersek o zaman burada hide ve mide meddi tabi'i oluyor. Meddi arız olmuyor. Ma derken meddi tabi'i, harf medden elif gelmiş, sebebi medden herhangi bir şey bulunmamış. Yevmiddin derken durduğumuzda harf medden ya gelmiş, sebebi medden nunun sukunu gelmiş, arızi sukun olduğu için meddi arız olmuş. İyyâke, ya'da meddi tabi'i, harfi medden elif var, sebebi medden herhangi bir şey olmadığı için meddi tabi'i. Na'budu derken herhangi bir şey yok. Ve iyyâke aynı iyyâke'deki gibi ya'da harf meddi tabi'i olmuş. Nesta'in derken harf medden ya gelmiş, sebebi medden nunun sukunu gelmiş, arızi bir sukun olduğu için medde arız olmuş. Nunun harekesi ötürü olduğu için 7 vecih caiz burada. Tul, tavassut, kasır, tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasır ile işmam ve kasır ile revm. Devam ediyoruz. İhdina derken sanki meddi tabi'i varmış gibi ama harf medden sonra sakin bir harf gelirse o ona birleşeceği için burada uzatma olmuyor. İhdina sırata. Onun için burada herhangi bir şey yok. Sırata derken ra'da harf medden elif gelmiş. Sebebi medden hiçbir şey bulunmamış. Meddi tabi'i olmuş. Müstakim durduğumuz zaman kıyım derken de medde arız olmuş. Sıra ra derken meddi tabi'i olmuş. Ellezine harf medden ya gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Meddi tabi'i olmuş. En'amte. Bakınız burada bir sakin nun var. Hemen bakıyoruz. Sakin nundan sonra hangi harf gelmiş? Ayn harfi. Ayn harfimiz izhar harflerinden olduğu için burada izhar olmuş. Yani burada nunu açık bir şekilde okuyoruz. Aleyhim gayril. Bazı tecvid kaidelerini daha henüz öğrenmediğimiz için bunları zikretmiyorum. Sadece şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz tecvid kaidelerini burada bulmaya çalışıyoruz. Gayril mağdubi. Harf medden vav gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey bulunmamış. Du derken meddi tabi'i olmuş. Aleyhim veleddallin. Aynı şekilde burada harfi medden elif var gözüküyor. Meddi tabi'i varmış gibi ama kendisinden sonra sakin bir harf geldiği için burayı uzatmadan okuyoruz. Onun için herhangi bir tecvid kaidesi yok. Dallin Derken bakınız şurada da'da uzatırken harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden lamın sukunu gelmiş. Çünkü şeddeli harf iki harf gibidir. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. O lamın sukunu lazimi bir sukun olduğu için burada meddi lazım olmuş. Dalli derken, lin derken durduğumuzda nun harekesi sukuna dönüştü ve harf medden sonra arızi sukun geldiği için meddi arız oldu. Son harfin harekesi üstün olduğu için 3 vecih caiz. Ve Bakara suresinin ilk 5 ayetiyle devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi derken burada meddi tabi'i var. Rahma ma derken meddi tabi'i var. Rahim derken durduğumuz için arızi bir sükun oluşuyor ve meddi arız meydana gelmiş oluyor. Elif, Lam, Mim derken hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Açık halde yazdığım zaman elif, lam, mim. Elif derken herhangi bir şey yok. Lam derken harf medden elif var. Sebebi medden mimin sukunu gelmiş. Arızi bir sukun, lazimi bir sukun olduğu için ve bu mim şeddeli olduğu için, çünkü birinci mim sakin, ikinci mim harekeli, burada meddi lazım harfi musakkali olmuş. Mim derken harf medden ya gelmiş, sebebi medden mimin sukunu gelmiş. Cezimli olduğu için, sadece şeddeli olmadığı için harfi muhaffefe. Meddi lazım harfi muhaffefe. Burada zikretmeyi unuttum. Burada meddi lazım derken vela dalin meddi lazım kelime-i musakkale kısmına giriyor. Çünkü kelimedir ve şeddeli olduğu için kelime-i musakkale kısmını geliyor. Kelime-i muhaffefe kısmında Kur'an-ı Kerim'de bir örnek vardı. O da el, e neydi? Bakınız harfi medden sonra lamın sukunu gelmiş ve lazimi bir sukun. Meddi lazım olmuş kelimede olduğu için, kelime muhaffef olduğu için, cezimli olduğu için kelimeyi muhaffef ediyorduk. Burada elif, lam, mim'de de bakınız hem harfi musakkaleye hem de harfi muhaffefeye örnek getirmiş olduk. Z derken harfi medden elif var. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Medde tabii olmuş. Zalikel kita ta derken aynı şekilde medde tabii olmuş. La aynı şekilde medde tabii, harfi medden elif var. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Medde tabii.
Şimdi bu üç noktanın manası bunda durursak bunda geçeceğiz. Bunda geçersek bunda duracağız manasında. Farz edelim ki birincisinde durduk. Rayb diye durduk. Şimdi vav veya sakin olduğu zaman kendisinden önceki harfin harekesi eğer ki üstünse bunlar lin harfleri oluyordu. Lin harfinden sonra da sukun geldiği zaman meddi lin oluyordu. Şimdi bu durduğumuz zaman lin harfinden ya gelmiş. Sebebi medden sukun gelmiş. Arızi bir sukun meddi lin olmuş. Sukun arız olduğu için son harfin harekesine göre 3 vecih caiz. Aynı meddi arızlı olduğu gibi tul, tavassut, kasır. Eğer ki durmazsak, rayb edersek herhangi bir şey yok. Fih diye durur isek o zaman burada medde arız oluyor. Çünkü H'de sukun oluşuyor. Eğer ki burada geçersek fihi olacağı için fi de sadece medde tabi'i oluyor. Hudellil muttaqin. Hemen bir tenvin gördük. Tenvinden sonra hangi harf gelmiş? Lam gelmiş. Tenvinden sonra lam gelirse idgamı bila gunne olur. Yani gunnesiz idgam yapılır. Lam harfi şeddeli gibi okunur. Hudellil muttaqin. Muttaqin derken harfi medden ya gelmiş. Sebebi medden nunun sukunu gelmiş. Arızi bir sukun olduğu için medde arız olmuş. Çünkü durduğumuzda nunun harekesinde sukun oluşuyor. Ellezine harfi medden ya gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Meddi tabi'i olmuş. Yu'minune aynı şekilde meddi tabi'i. Bil gaybi ve yuqi qi derken meddi tabi'i. Mu derken meddi tabi'i. Sala sala derken meddi tabi'i ve mimme derken burada şimdi mimme'nin açılımı şu şekilde yazılıyor. Yani aslında min ma'dır ama kesretül istimalden çok kullanılır, mimme şeklinde yazılır. Yani burada sakin bir nun var. Bu mimma'da sakin bir nun var. Sakin nundan sonra mim harfi geldiği için bu da idgam ma'al gunne harflerinden idgam ma'al gunne olmuş. Sakin nundan sonra mim gelmiş, idgam ma'al gunne olmuş. Ne yapıyoruz? Gunneli bir idgam yapıyoruz. Mimme şeklinde okuyoruz. Razak mimme ma derken medde tabi olmuş. Harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Razakna derken na'den medde tabi'i olmuş. Yunfi. Bakınız sakin nun gördük. Sakin nundan sonra F harfi gelmiş. Hangi kaidenin harflerinden de ihfa. Ne yapıyoruz? Burada nunu gizleyerek okuyoruz. Yani yun derken ihfa olmuş. Nunu gizliyoruz. Kun derken nunda bir sukun oluştuğu için meddi arız olmuş. Vellezine zide meddi tabi'i. Yu'minune nuda meddi tabi'i. Bima unzile derken harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden hemze gelmiş. Bima ve unzile ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olmuş.
U derken sakin nundan sonra Z harfi gelmiş, ihfa olmuş. İleyke'de herhangi bir şey yok. Ve mâ unzile derken aynı şekilde harfi medden sonra hemze gelmiş. Ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl olmuş. U derken sakin nundan sonra Z geldiği için ihfa olmuş. Nunu gizleyerek okuyoruz. Min kablik sakin nundan sonra kaf harfi gelmiş. İhfa harflerinden olduğu için burada ihfa olmuş. Ve bil a harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Onun için meddi tabi'i olmuş. Evet. Ve bil ahireti hum yu derken harf medden vav var. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Yani hemze ve sukun bulunmuyor. Meddi tabi'i olmuş. Qinun derken nunun harekesi sukuna dönüştü. Harfi medden sonra sukunu arız geldiği için medde arız oldu. Üstün olduğu için 3 vecih caiz. Ulaike harfi medden elif var. Sebebi medden hemze var ve bir kelimede oldukları için meddi muttasıl olmuş. Bir kelimede olursa meddi muttasıl, ayrı kelimelerde olursa meddi munfasıl. Ala derken harfi medden elif var. Sebebi medden herhangi bir şey yok. Meddi tabi'i olmuş. Hudemmir rabbihim. Bakınız hudende tenvin mevcut. Tenvinden sonra hangi harf gelmiş? Mim harfi gelmiş. Hangi kaidenin harflerinden? İdgamı ma'al gunne. Demek ki burada idgam ma'al gunne olmuş. Gunneli bir idgam yapacağız. Sakin nun gördük. Sakin nundan sonra hangi harf gelmiş? Ra harfi gelmiş. Bila gunne harflerinden. Burada da idgamı bila gunne olmuş. Rabbihim ve ulaike harfi medden elif gelmiş. Sebebi medden hemze gelip aynı kelimede bulundukları için meddi muttasıl olmuş. Humul muflihun derken harfi medden vav var. Sebebi medden nunun sükunu gelmiş. Arızi bir sükun olduğu için meddi arız olmuş. Harekesi üstün olduğu için 3 vecih caiz. Evet. İnşallah derslerimizi işledikçe işledikçe diğer tecvid kaidelerini öğrendikçe onlara da değinerek uygulamalı bir şekilde derslerden sonra bu şekilde ekstra bir ders işlemiş olacağız. Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.